Van Gölü Aktivistleri Derneği tarafından başlatılan sosyal medya çalışmasında Van'ın Muradiye ilçesinde ikinci bir şelalenin olduğuna ve tanıtılması gerektiğine dikkat çekildi sevgili izleyiciler. Yaşar Kemal Şelalesi'ni de kendi köşelerinde işleyen aktivistler Yaşar Kemal Şelalesi'nin korunması gerektiğini söylüyorlar.
Van'ın Muradiye ilçesinde kamuoyu tarafından bilinen Muradiye Şelalesi dışında ilçeye yaklaşık on kilometre uzaklıkta ikinci bir şelale daha bulunuyor. Van Gölü Aktivistleri Derneği başta olmak üzere son birkaç yıldır dağcılar ve doğaseverler tarafından gündeme getirilen şelaleye Yaşar Kemal Şelalesi ismi öneriliyor. Söz konusu şelale ile ilgili olarak Van Gölü Aktivistleri Derneği tarafından sosyal medyada tanıtım çalışması başlatıldı. Video tanıtımlı çalışmada şelalenin Muradiye ilçe merkezine on kilometre uzaklıkta bulunduğu, karların erimesiyle birlikte akmaya başlayan şelalenin yıl boyunca üç aylık ömrü olduğu belirtiliyor. Tanıtımda seyirlik için en uygun zamanın Nisan ayı olduğu kaydediliyor. otuz beş ila kırk metre arasındaki yüksekliğe sahip olduğu belirtilen tanıtımda, şelalede Türkiye'nin en önemli dağcıları ile bölgedeki yerel dağcılar tarafından buzul tırmanışı gerçekleştirildiği bilgisi de veriliyor. Van Gölü Aktivistleri Derneği üyelerince ve farklı kullanıcılar tarafından farklı sosyal medya platformlarında paylaşılan tanıtım videosunda ve tanıtım metninde şelaleye Van doğumlu olan ünlü romancı Yaşar Kemal'ın adının verildiği de hatırlatılıyor. İsim önerisiyle ilgili iki bin on dokuz yılında Van Gölü Aktivistleri tarafından Van'ın Muradiye ilçesinde doğan edebiyat ustadı Yaşar Kemal'in adının verilmesi önerildi ifadesi yer alıyor.